Videomuzu izledikten sonra, kanalımıza abone olursanız, yorum yazarsanız ve videomuzu beğenirseniz, memnun oluruz. Teşekkürler ve iyi seyirler. Küçük Kıyamet olarak adlandırılan, Büyük İstanbul depremi esnasında, Topkapı Sarayı'nın bir kısmının yıkılması yüzünden, Sultan ikinci. Beyazıt, sarayın dışındaki bir çadırda, ikamet etmeye başlamıştı. Ancak, depremler ve felaketler silsilesi, bir türlü bitmek bilmeyip, İstanbul şehri, bir beşik gibi sallanmaya devam edince, bu sefer, devlet erkanının uyarısı ile, Sultan ikinci. Beyazıt, Edirne'ye sevk edildi. Ancak bu sefer de, Edirne'yi vuran, büyük bir deprem meydana geldi. Meydana gelen bu tabloyu, büyük bir uğursuzluk, lanet ve felaket olarak yorumlayan, bir kesim ulema ise, günlerce ibadet etti. Hristiyan cemaatleri de, kiliselerde, bu felaketlerin sona ermesi ve bir daha yaşanmaması için, dini törenler tertiplediler. Zira, ölenler arasında, çok sayıda Hristiyan kökenli, Osmanlı tebaası da vardı. Ancak gene de, depremler uzun bir süre, İstanbul'u sallamaya devam etti. Olayların biraz detayına inecek olursak, on Eylül bin beş yüz dokuz tarihinde, ilk olarak, Kuzey Anadolu fay hattında, yaşanan deprem ile, felaketler süreci başlamış oldu. Osmanlı devrinde, Memalik-i Rum adı verilen, Amasya, Tokat, Sivas, Çorum ve çevresinde başlayan şiddetli depremler, tam kırk beş gün boyunca, aralıksız bir şekilde devam etti. Bu depremler silsilesi yüzünden, Kuzey Anadolu fay hattına yakın olan Anadolu şehirlerinde yaşayan halk, sokaklarda perişan oldu. İnsanlar, tam iki ay boyunca, çadırlarda yaşamak zorunda kaldılar. Bu deprem, aynı şiddette, İstanbul ve Edirne'yi de etkiledi. Ancak daha sonra, on dört Eylül bin beş yüz dokuz tarihinde, İstanbul şehri, Osmanlı tarihinin kaydettiği, en şiddetli depreme maruz kaldı. Küçük Kıyamet, yani Kıyameti Suğra, adı verilen bu depremde, İstanbul'da, yüz sekiz adet cami ile, bin altmış sekiz adet ev ve mesken, kullanılamaz hale geldi. Kesin rakam bilinmemekle birlikte, halktan da, beş bin ila on bin arasında insan, hayatını kaybetti. Bir o kadar insan da, sırra kadem bastı. O devrin nüfusuna ve şartlarına göre, depremler yüzünden meydana gelen, ölü, kayıp ve yaralı insan sayısı, muazzam boyutlara ulaşmıştı. Binlerce insan, enkaza dönen evler altında, gömülü halde kaldı. Depremin etkisiyle, iyice köpüren ve azgınlaşan deniz dalgaları, İstanbul ve Galata surlarını aşarak, sokaklarda tufan meydana getirdi. Bu arada, eski su bentleri de yıkıldı. Sultan ikinci. Beyazıt, hafif yaralı olarak çıktığı, ilk depremin ardından, sarayının duvarlarına güvenemediği için, bir daha, sarayın içerisine girmedi. Bunun yerine, talimat vererek, bahçesinde gayet hafif ve tehlikesiz bir çadır kurdurdu. İkinci Beyazıt, tam on gün boyunca, bu çadırda ikamet etti. kırk beş gün kadar, aralıklarla devam eden bu deprem, İstanbul sakinlerini, sürekli bir korku ve panik durumu içerisinde yaşattı.
Çorum halkının üçte ikisi, şehirlerindeki toprak kaymaları yüzünden, yeryüzünde açılan dev yarıklar nedeniyle, hayatını kaybetti. Yine bu esnada, Gelibolu taraflarındaki, sur ve kaleler de yıkıldı. Sultan ikinci. Beyazıt'ın, doğduğu şehir olan Dimetoka, bir toprak yığını halini aldı. Sultan ikinci. Beyazıt, bu deprem nedeniyle, devletin ikinci başkenti olan, Edirne'ye gittiyse de, deprem belasından, yakasını bir türlü kurtaramadı. Mimar Hayrettin, on beş gün içinde, padişah için, Edirne'de, ahşaptan bir ev yaptı. İkinci Beyazıt, bu ahşap evde, ikamet etmeye başladı. Aynı sene, Edirne'de yine benzer büyüklükte, korkunç bir deprem daha oldu. Depremin etkisiyle, Tunca Nehri taştı. Yatağını aşan Tunca Nehri, depremin yıkıntılarını ve enkaz sahasını kapladı. Afetin vurduğu bölge, sular altında kaldı. Üç gün boyunca, geçit vermeyen Tunca Nehri'nin taşmasıyla, birçok insan boğularak ve akıntıya kapılıp kaybolarak can verdi. Yaşanan tüm bu felaketlerden sonra, artçı depremlerin sıklığı ve yıkıcılığı azalınca, ikinci Beyazıt, duruma müdahale etmek için, devlet erkanını topladı. İstanbul'un yeniden imarı için, neler yapılması gerektiği konusunda, yetkililer ile peş peşe toplantılar tertiplendi. İtalyan mimarlar ile, özel olarak görüşüldü. Toplantılar sonunda, İstanbul'da yıkılan yerleri, yeniden yapmak veya tamir etmek için, her yirmi evden bir kişi ve ev başına, yirmi ikişer akçe, para toplandı. Bu şekilde, Anadolu'dan otuz altı bin, Rumeli'den ise, yirmi altı bin kadar ücretli amele temin edildi. Çoğunluğu, İtalyan ve Rum kökenli olan, üç bin kadar, mimar ve marangoz getirildi. Osmanlı ordusundan, on üç bin kadar asker, depremin neden olduğu yaraların sarılması ve şehrin yeniden inşa edilmesi için, hummalı bir çalışmanın içine girdi. yirmi dokuz Mart bin beş yüz on tarihinde, başlayan imar faaliyetleri, toplam altmış beş günde, sona erdi. Bu inşaat ve tamirat sürecinde, İstanbul surlarından başka, Galata'daki mahzenler, Galata Kulesi, Kız Kulesi ve Anadolu Hisarı gibi, önemli yerler de vardı. Sultan ikinci. Beyazıt'ın bu çabaları üzerine, İstanbul şehri, kısa bir sürede, adeta yeniden inşa edilmiş oldu. Bu inşaat faaliyeti, bütünüyle Mimar Hayrettin'in nezareti altında, çok uluslu bir ekip tarafından gerçekleştirildi. İnşaatın tamamlanmasından sonra, hükümdarın emri üzerine, kurbanlar kesildi ve ibadet edildi. Sadece camiler değil, kiliselerde de, bu tarz dini ayinler düzenlendi. Tam üç gün, üç gece boyunca, fakirlere ve depremzedelere, yemek dağıtıldı.